Merhaba arkadaşlar. Bugün müşterimizin şikayetinden ilgileniyoruz yine. Opel aracımızda fren aksamında bir sıkıntı var. Sıkıntı derken araba fren atma esnasında bayağı şiddetli bir şekilde sola çekiyormuş. Ve bunun şeyini araştırdık. İlk başta sola çekmesi ön sol merkezin sıkışık olmasından kaynaklandığını düşündük. Ki sıkışık da hafiften ama esas ana problem bu değilmiş. Şöyle bir gösterirsek. ABS kutusundaki şu ABS kutumuz, şu fren yağımız, çift girişi var. Şuradan gösterelim. Ve bu çift girişten 4 tane çıkışımız var. Yani ön, sol, ön, sağ, ön, arka, sağ, arka, sol. Buradan fren hidroliği akıyor, merkezlere ulaşıyor ve fren sıkılmasını sağlıyor. Buradan tespit ettiğimize göre fren hidroliğinin çıkışı olmuyor ve bunun sebebini araştırmak için ABS kutumuzu sökeceğiz ve içini açacağız. Evet. ABS kutumuzu söktükten sonra cıvatalarını ayırıp açtığımızda gördüğümüz gibi şurada manyetik valfler var. Ama bizim sorunumuz mekanik olduğu için şu girişlerine dikkat ediyoruz. Şurada yazdığı gibi. Burada Almanca yazıyor. VR ön sağ demek. HL arka sol. HR arka sağ. VL ön sol demektir. Şimdi bunu test yapmak için fren deposundan gelen hortum buraya giriyor. Ve görüldüğü gibi kanallarımızın İkisi de açık. Bu tarafta sıkıntımız var. Şuradan gönderdiğimiz havayı yani aynı anda basıncı şu iki kanaldan alamıyoruz. Şuradan çok az, şuradan hiç alamıyoruz. Yani motorumuzu söküp arızayı biraz daha derine dalıp bulmayı ümit ediyoruz. İçerideki mekanik arızamızı giderdikten sonra havayla kontrol etmek amaçlı tekrar daha önceki tıkalı olan yerimizi kontrol edip ABS kutumuzu tekrar toparlamaya geçebiliriz. Şunu kapağımızı kapatmadan önce içine su almaması amaçlı ince bir sıvı contayla yani çok abartmayalım sıvı contayı. Mıknatıs buldu. Arkadaşlar işimizi bitirdik. ABS kutusunu tekrar toparladıktan sonra test sürüşüne hazırız. Buyurun beraber test sürüşü yapalım. Tabi trafik kurallarına uyaraktan. Araba eskiden sola çekiyordu. Hafif bir fren atmadan. Şu an gayet normal düz duruyoruz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.